Hayırlı günler. Canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ciğerim sizlere imam bayıldı yapacağım. Hemen kolayca bir yemek. Kış yemeği. Önüne bir çorba. Arkasına imam bayıldı. İnşallah şimdi malzemelerimi göstereceğim sizlere. İmam bayıldımın malzemelerini sayıyorum. 1 kilo patlıcan, doğranmış kırmızı biberim, sarımsağım, domatesim, sivri biberim, soğanım. Şimdi bunları inşallah doğrayıp hazırlayınca da sizlere göstereceğim canlarım. İmam bayıldımın patlıcanlarını doğruyorum. Önce kabuklarını soyuyorum. Çok basit, çok kolay bir akşam yemeği. Tavada ısıttığım yağımın içine bırakıyorum. Patlıcanlarımı kızartmak için. Ne kadar güzel kızartırsanız o kadar lezzetli olur. Kızgın yağ koyduğunuz zaman patlıcanlarınız yağ çekmez. Bu tarafta patlıcanlarımı kızartıyorum. Canlarım. Bu tarafta da İmam bayıldımın soğanını kavuruyorum. Şimdi üstüne de sarımsağımı dökeceğim inşallah. Sarımsağımı da iri iri doğradım. Tüm tüm sevmiyorum. Biraz da sarımsağım kavrulacak.
Şimdi de kapya biberimi katıyorum. Çektiğim sivri biberimi de katıyorum içine. Bir kaşık salçamı katıyorum. Malzemeleri de unutmuştum canlarım salçamı göstermeyi. Salçasız imam bayıldı olmaz. Yağını az yapıyorum tabii. Patlıcanlar yağını verecek dışına diye. Doğradığım domatesi de ilave ediyorum. Çok güzel oluyor maşallah. Patlıcanlarım kızardı. Şimdi de biberlerini kızartacağım. Tuzunu en sona ilave ediyorum. Tuzun kıvamını siz bilirsiniz canlarım. Şimdi imam bayıldı mı bayıldıracağım üstüne. İmam bayıldının yanında cacık çok güzel gider canlarım. Ben böyle böyle devam edeceğim. Bitince yine size çekerim. Yemeklerde görsellik de çok güzel.
Ben süslemeye devam edeceğim. Bayıldı. İmamı bayıltacağım. İmam bayıldım. Hazır canlarım. Bir çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ağzını kapatacağım inşallah. Pişmeye bıraktım. İmam bayıldımı yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin. Sağlıklı yaşayın. Hoşça kalın.